Ay çok korkuyorum ya.
Korkma ya, bir şey olmaz.
7 yaş mı? Çekme çekme. Utanıyor.
Kim?
Mum.
Hayır canım, ne alakası var?
Parıltılı mumlar
Alya.
Evet, geliyor.
utanırmış. Öyle bir atasözü var. Baba baba.
Geliyor.
Korkmayın ya. Şunu da yaksanıza. O mumdan zaten yanacak. Korkma kızım.
Oley.
<laughs>
<laughs>
Baba baba. Aa, ateş üstüne sıçradı.
Baba baba.
Sıçramaz, sıçramaz.
Sıçrasın bir şey olmaz.
İyi ki doğdun Alya. İyi ki doğdun Alya.
İyi ki doğdun Alya.
İyi ki doğdun prenses.
Korkuyorum.
<laughs>
Ay.
Dur bunlar sönünce üfleteceğim.
Bu da değişik bir pasta değil mi?
Ay bacağıma geldi.
Bacağını çek oradan.
Aa, ya beni alın buradan, yanıyor.
Tamam bitti bitti.
Bitti bitti.
<laughs>
<laughs> Evet, hadi mumları üfle.
Tamam.
Hadi üfle bakayım.
Sakın bunlara elini sürme.
Alın onları.
Aynen onlar sıcak.
Çok
Tamam.
Aldım.
Hadi bir üfle.
Bilek mi?
Evet, dilek tut.
Evet, dilek tut.
Bu kaçıncı dilek? Bayağı bir uzun dilek herhalde bu.
Hepimiz için tutuyor bu çünkü.
Alya mumlar bitti annem.
Hadi alkışla babası.
Alo.
Baban da durdu durdu şimdi açası tuttu o telefonu.
Efendim?
Üfleyemiyorsun.
Anlamadım.
Aferin sana. İyi ki doğdun.
Ben de alkışlayacağım,
Ben neredesin?
İyi ki
alkışlayamadım.
Ya yemeyeceğim ben bunları.
doğdun. Amcasının sesi.
Alkışladım seni.
Israrla diyorum yemeyeceğim.
Ama olmaz ki, yemek lazım.
Yavrum sen demin Yeşilkent'e gel.
Bir tane atalım ağzımıza.
Yemezsen dileğin kabul olmaz.
Bak bakayım bana.
Tamam oraya.
Aynen öyle Alya. Yemezsen dileğin kabul olmaz.
Yemezsen dileğin kabul olmaz. Ben senin olsam şu kalplerden bir tanesini yerim.
Babası alkış yapmadın. Alkış yapacaktın.
Hadi yiyelim, herkes yesin. Ama sen de ye.
Ama ben çok yedim.
Üfleyerek ya bunların tozu konmuş olabilir.
Kahve içerken de yedik ya amcacığım biz.
Olsun amcası, bir tane alacaksın şimdi mecbur. Allah'ın emri.
Ne bu?
O zaman ben de kalbinin öbürünü alayım mı?
Al.
Al.
Tamam.
Şunları da saklıyoruz her zamanki gibi Alya.
Bak kalbini aldım ben de. Gördün mü?
Teşekkür ederim abi.
Al annem.
Kalbini aldım bak.
Bir kalp de bana. Herkes birer kalp yiyor. Ham. Hele bir bay bay yap bakayım.
Su. Su.
<laughs>
Tamam.